VİOP'ta Akşam Seansı. Borsa İstanbul on yedi Ocak iki bin yirmi tarihinde devreye aldığı VİOP Akşam Seansı uygulamasıyla yerli ve yabancı yatırımcılara normal seans kapanışının ardından işlem yapma imkanı sağlıyor. Normal seans bittikten sonra saat on dokuzda yirmi üç arasında yapılan akşam seansıyla yatırımcılar uluslararası piyasalardaki haber akışlarına karşı pozisyon alabiliyor ve risk yönetimi süreçlerini daha etkin yönetebiliyor. Akşam seansında BIST otuz Endeks, BIST Likit Banka Endeks, BIST Banka Dışı Likit on Endeks, Dolar ons altın, Dolar ons gümüş, Dolar ons platin ve Dolar ons paladyum vadeli işlem sözleşmeleri işlem görüyor. Akşam seansında endeks vadeli işlem sözleşmeleri için günlük fiyat değişim limiti yüzde üç seviyesindeyken diğer sözleşmeler normal seanstaki limitleriyle işlem görüyor. Fiyat limitleri normal seans uzlaşma fiyatları üzerinden hesaplanıyor. Vadeli işlem ve opsiyon piyasasında uygulanan akşam seansıyla yatırımcılar artık daha güvenli ve daha etkin risk yönetimi yapabilir. Borsa İstanbul.